İsra suresi İsra suresinde bizlere elli üçüncü ayette Rabbimiz yine tartışırken nasıl bir üslup kullanmamız gerektiği hususunda bilgi veriyor. Bizlere böyle bir yol gösteriyor. Diyor ki İsra suresi elli üçüncü ayet, kullarıma söyle, sözün en güzelini söylesinler. Sonra şeytan aralarını bozar. Çünkü şeytan insanların apaçık düşmanıdır. Bakın, kullarıma söyle, sözün en güzelini söylesinler diyor. Yani e, insan birbiriyle tartışırken güzel, yumuşak bir üslup kullanmalı. Eğer sert, kaba bir tavırla tartışma gerçekleşirse bu sefer karşımızdaki insanda bizim tepkimize istinaden sert bir tepki verecek. Ve bu sayede insanların kalpleri, bu nedenle insanların kalpleri birbirinden uzaklaşır ve insanların arası bozulur, arası açılır arkadaşlar. Ve ayette de Rabbimizin dediği gibi şeytan insanların arasını bozmuş olur arkadaşlar. Yani mümine düşen ayetleri tebliğ ederken yumuşak bir üslup kullanmak, güzel sözler söylemektir arkadaşlar.